Emre Akdemir, Sayaç ve Saha İşleri Müdürlüğü. Antalya Büyükşehir Belediyesi ASAT Genel Müdürlüğü olarak ASAT tarihinde ilk kez 2025 yılının Mayıs ayında ihalesini gerçekleştirdiğimiz sayaç montaj işine başlamış bulunmaktayız. Bu kapsamda Antalya 5 merkez içinde, önceliğimiz 5 merkez içi olmak üzere sayaç değişimlerinin 10 yıl doldurulmuş sayaçların, ömrünü tamamlamış sayaçların sayaç değişimi işlemine başlamış bulunmaktayız. 2019 yılından 2025 yılına kadar nüfusumuz yaklaşık 200 bin artmasına rağmen abone sayımız 30 büyükşehir içerisinde en hızlı artış oranıyla yaklaşık 400 bin adet artmıştır. Şu an mevcut abone sayımız yaklaşık 1 milyon 555 bin adeti bulmuştur. Bu kapsamda sayaç değişimlerimizi müteahhit firma kapsamında yapmaya başladık. 2026 yılında ise 5 merkez ilçeden 19 merkez ilçe, 19 tane ilçemize sayaç değişimine hızlı bir şekilde devam edeceğiz. Vatandaşlarımız mağdur olmaması için ömrünü tamamlamış sayaçların sayaç değişimi esnasında sayaç ücreti almıyoruz. Bunun yerine sadece sayaç montaj bedeli, cüzi miktarda sayaç montaj bedeli alarak vatandaşların mağduriyetini minimum seviyeye indirmiş bulunmaktayız. Bu işlem yıl boyunca devam edecek olup 2026 yılında 19 ilçeyi kapsayacaktır. İhalesini gerçekleştirdiğimiz 200 bin adet sayaç ve 100 bin adet sayaç montaj işleminin ihale bedelimiz 285 milyon olup bu rakamla birlikte montaj işlemlerimiz devam etmektedir. ASAT Genel Müdürlüğü olarak vatandaşlarımız mağdur olmaması ve her türlü hizmeti yerinde sağlamak için 7/24 hizmet etmeye devam etmekteyiz.